Arkadaşlar. Bugün o kadar mutlu bir anımdayım ki. O kadar mutluyum ki. Bakın bende ne var. Pumps aldım. Adını da saniyeler içinde Maya koymuşumdur. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Ve ilk yeni fotoğrafımı 10 saniye önce paylaştım. Bakın 3 dakika olmuş hatta. Arkadaşlar parlak petime ne yazık ki veda ettim. <laughs> Ama çok bence arkadaşlar sizce şuradan göstereceğim. Sizce şu parlak mor pet mi yoksa Pumps mı? Ben olsam Pumps'ı alırdım. Ve bu arada ben bunu takipçimden aldım. Arkadaşlar Maya'nın içine bakıyorumdur. Ay gördüm. Ay Maya sen niye şaşkınsın? Ay arkadaşlar ne kadar sevimli. Ne kadar minnoş. Arkadaşlar bir daha gelmeyecek bir peti ne karşılığında aldım ya. Çok güzel değil mi ya? Arkadaşlar çok tatlı. Yanlışlıkla arkadaş edinmiştim arkadaşlar. İyi ki de edinmişim. Hemen arkadaşımızı da göstereceğim. Arkadaşımız bu arkadaşlar. Nur PK işte. Ay çok güzel. Şimdi ben bunu takas yerine gidiyorum arkadaşlar. Bakalım Pumps karşılığında ne verecekler. Bugünkü videomuzun adı Pumps karşılığında ne verecek? Tabii ki de Pumps'ı vermeyeceğim arkadaşlar. Bir günde kazandığım şeyi ben asla vermem. Hele ki Pumps'ı. Yıllar sonra Pumps daha da değerli olacak. Hemen ben şöyle şuraya geçeyim. Bakalım ilk sadık dostumuz geldi. Ay takasımız. Gamer Pro. Arkadaşlar beğenmedim. Mama. Bu ne biçim isim ya? Of, tilki tiki. Tilki kiti. Ne verebilirim? Joker sadık dost ile olur. Arkadaşlar vermeyecek bence ama. Bu olabilir. Aman be, seninle takas yapmayacağım. Ben de Pumps'ım var. Benim Pumps'ım var. Başka neyin önemi var ki sizce?
Şöyle hemen pembe şeyimi de açtım. Hatta hemen pembe kombin yapalım arkadaşlar. Hemen Maya gibi yapacağım. Ama onunkinden biraz daha farklı olacak. Şu saçım mı olsa acaba? Saçım hangisi olsun arkadaşlar? Bence bu olsun arkadaşlar, bu. Evet. Tişört olarak pembiş bir şey arıyorum. Aa, arkadaşlar bu çok güzel. Hakkını vermem lazım. Çok güzel. Bunu seçtim. Bu yok, olmaz. Bu olabilir. Ay bu olmaz ya. Bunun altı. Takımlardan giydirmek yani takım gibi giydirmek istemiyorum aslında. Ay bu da yakışıyor aslında. Ay ama bu daha güzel oldu. Bunu seçtim. Ay bu mu olsa acaba? Yok şu mu olsun? Ay bu çok tatlıymış. Arkadaşlar Pamps'a sahip kaç kişi var aramızda Pamps'a sahip? Ay arkadaşlar Hello Kitty'nin kafası gibi oldu. Bakar mısınız karakterime? Ay topuklu çok güzel. Ha şunları mı giydirsem? Bu. Bence bu ya. Maya'yı ben yaratıyorum şu an. Ben yaratıyorum. Sonuna kadar ben yaratıyorum şu an ben Maya'yı. Ay bu gözlük de Ay Maya'nın gözlüğünü mü taksam? Çok da yakıştı aslında. Ama yok. Ay şu gözlük aslında güzel olabilirmiş. Bakın şöyle göstereceğim. Gözlükten devam edelim artık. Ay bu çok güzel. Aa bu gitmiş. Şunun gözlüğüne bakacağım. Yok yakışmıyormuş ya da vazgeçtim. Arkadaşlar sakız tabii ki de gerekli olan bir şey. Şunu mu taksam yoksa şunu mu? Yoksa bu mu? Ay ne seçeceğimi bilemedim şu an. Ay My Melody'le. Ay yoksa bu mu? Ya da yok ya. Ay arkadaşlar Pamps'a sahip olan aramızda kaç kişi var? Pamps'a sahip olanlar abone olsun ve like atsın. Olmayanlar da abone olsun ama. Biniyorum. Şemsiyemi de açıyorum. Arkadaşlar çok güzel duruyor. Şunun güzelliğine. Annetten şey geldi. Pamps isteyecek.
Brazinho bende var canım. Bakıyorum da. Bu arada arkadaşlar ben Pamps'ı hiçbir ayıcık vermeden aldım. Brazinho'yu ben hediye almıştım. O yüzden veremem ne yazık ki. Arkadaşlar sizce petlerim nasıl? Bu arada şu an şanslıyım diye düşünüyorum kendimden ama. Yani benim verdiğim petler geri alınabilecek petler. Hem şuradan da göstereyim. Benim verdiğim petler bu pet potlardan çıkan petlerim yani. Arkadaşlar arkadaşlık isteği yağıyor. Hatta şu pet potları sizle açalım. Hızlı dost yuvasını açıyorum. Kötü bir şey çıkar. Yabancı domuz çıktı ya. Jelibon ayıcıklar. Pembesi çıktı ya. Ronaldo domuz çıktı. Lanet gelesi. Ay arkadaşlar Maya. Maya'm var. Güzeller güzeli Maya. Hemen şuradan ay Hello Kitty şeyim bir tane kalmış. Bloblardan da hayır, blobdan iki tane var. Ayıcık dost yuvam kalmamış. Evcil hayvan kapsüllerimden var. Jelibon ayıcıklarından iki tane var. Ya pet potlarım çok az kalmış ya. Neyse şunu açarız. Hemen şunu açalım mı arkadaşlar? Açalım bence, açalım. Ay çok beğendim. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Açtım. Basmur çıktı ya. Ay ne kadar sıkıcı ya. Ne yatırayım? Evcil hayvan kapsülünü yatırdım valla. Ama basma nedir ya? <clears throat> Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben Maya kılığına girsem. Yani elimde de Maya olduğu için büyük ihtimalle yiyecekler. Ama arkadaşlar bunu yapmayacağım. Hilal diye birinden istek geldi. Lütfen. Ne? Ne istiyorsun? Pumps mı istiyorsun? Ne? Ne? Ne?
Hayır. O hayır. Kesinlikle hayır. Ya bir git ya. Arkadaşlar ben 15 saniye önce Pumps almışım. Niye vereyim? Niye Pumps'ın şeyini yapayım yani ya? Ben o kadar deli değilim. Ben de çok Pumps istedim ama ilk kez aldım. Arkadaşlar bu arada buradan veren arkadaşımız Nur PKXD'ye sesleniyorum. Ona çok teşekkür ederim. Kendisi benim takipçim olduğunu söyledi. Eğer takipçi olursa bu da görecek. Arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Ve böyle yaptığım çok mutlu oldum. Verdiğim petler şunlardı. Bir tane normal gülümseyen kedi. Bir tane Fluff. Bir tane Pong Tank Boynuz. Bir tane Tom, tabii ki de yetişkin. Buradan başka ne vardım ben? Ben hep ikili olan petlerimden veriyorum bu arada arkadaşlar. Arkadaşımız şimdi biraz üzülmüş olabilir. Bir tane normal gülümseyen kedi verdim. Buradan bir şey vermedim sanırım. Ha bir de parlak şeyimi verdim. Parlak olan aslanıma. Yazık oldu ama Pamps'a değdi bence. Siz olsanız kabul eder miydiniz? Bence gayet adil oldu. Bir de adil olmayan takas yazdı üstünde. <laughs> Ben ayıcıklarından falan feda etmedim bu arada. Hiçbir ayıcımdan feda etmedim. Ama şu an çok mutlu olduğum şu arkadaş grubunun içine gireceğim. Pamps'ımla. Benim bir tane arkadaşım vardı arkadaşlar bir zaman. Bu şey güncellemesinde. Tom'un geldiği güncelleme zamanında. Onun da botos vardı. Ben o zaman çok şey yapmıştım. Çok istemiştim ama beni umursamamıştı. Arkadaşıyla oynuyordu. Şimdi ben onu, o benim arkadaşım olsa ben de gideceğim Pamps'la onu hava atacağım. Yani o derece sinir olmuştum o zaman ona. Arkadaşlıktan da çıkartmıştım. Ece 33 TR. Hadi bakalım. Pumps diyeceğini biliyorum. Oo, arkadaşlar bir takipçimle daha. Aa, Ece 33 TR hem de. Ay arkadaşlar gerçekten takipçim. Arkadaşlar gerçekten takipçim çıktı. Ay çok mutluyum. Bugün takipçilerimle kaynaşıyorum. Arkadaşlar ben 65 aboneye ulaştım. Sonra geri düştüm. Niye çıkıyorsunuz arkadaşlar ya? Ücretsiz bir şey.
Arkadaşlar çok güzel, çok mutlu oldum ben şu an. Evet, ne vereceksin çok merak ediyorum. Aa, kedi verdi ya. Arkadaşlar kediye şimdi olmuyor ki ama. Aa, Vesile'ye vereyim mi kandı? Yok ya, Vesile daha değerli. 40 elması satılıyor Vesile. Bakıyorum ne verebilirim. Büyük ihtimalle bir şey veremeyeceğim ama. Buna ver. Aa, beyaz tavşan. Beyaz tavşan. Aa, ben beyaz tavşanı çok seviyorum bu arada. Tavşan diyeyim. Tavşan, beyaz tavşan. Ama yok ya. Üçüncü seviyesi daha güzel. Ne vereyim ya? Açış ejderhasıyla olur. Yeti güzel. Olmuyor ama şimdi. Neyse. Biz şimdi benim tavşik koyacağım adını. Tavşan. Tavşan. Nerede benim tavşanım? Tavşanım gitti. Tavşanım mı gitti? Ha tamam. Tavşik. Tavşik. Şik. Tavşik koydum adını ya. Arkadaşlar ben bu peti... Ay çok mutluyum şu an. Gerçekten mutluyum bu arada. Arkadaşlar şu pet sadece ne kadar satılıyor biliyor musunuz? Benim verdiğim o petten çıkartmak çok kolay. Zaten en değersizi o. Bakın. Ben bundan iki kere aldım play puanları ile. İki kere aldım. İkisinde de sadece şey çıktı. Aslan çıktı. Tekte de parlak olmuştu aslında. İki tane parlağım olsaydı keşke. Neyse. Şu an Pams hiçbir yerde yok mu diye bakıyorum. Aa, Özgüç TV, Moba Pembesi Aslanı. Hayvan hayvanın moda pembe. Aa, bu da Neşeli. Özgüç TV ailesini toplamaya karar verdim arkadaşlar. <laughs> Ben şuna 80 elmas vermişim ya. Bu arada şunu vermek yerine bence elmaslarınızı kayabilirsiniz bence. Şunlar çok mantıksız. Ha, ben de bunlardan da var. Bunların içinden neler çıkıyordu? Şimdi benim istediğim ne olsun? Şu ilk en üst sıradan istemiyorum. Olympus daha iyi istemiyorum. Ankasını istemiyorum. Arkadaşlar şu olabilir anca. Bakın gösteriyorum. Şu ya da bu. Bu ikisinden birini istiyorum.
Ay. Ay ayıcık pet potum gitti ya. Marmelade şeyim de bitti. Arkadaşlar şu an mutluyum. Neyse arkadaşlar. Ben sizleri çok seviyorum. Belki çok ünlü olduğumda birkaç tane pampsım olur ve çekiliş yaparım. Kim bilir. Sizleri çok seviyorum. Lütfen abone olun arkadaşlar. Ben sizi çok seviyorum. Her gün kanalıma bakıyorum. Bir ara 65 abone olduğumda çok sevinmiştim. Daha 200. 220. seviye. Yani siz de arkadaş, siz de abone olun. Şöyle basın. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugün arkadaşlar kaç Bay bay.